Yapay zeka son dönemin en çok konuşulan konu başlıklarından bir tanesi bildiğiniz üzere. Özellikle de siber güvenlik dünyasında yapay zekadan faydalanmak gerçekten büyük önem arz ediyor. Bugünün ve geleceğin aslında olmazsa olmaz en önemli unsurlarından bir tanesi. Tabii ki yapay zekadan hakkıyla faydalanabilmek için de bugüne kadar öğrendiğimiz, bildiğimiz en temel bazı IT konu başlıklarını da muhakkak çok iyi çalışıyor olmamız gerekmektedir. Bunlara örnek vermek gerekirse yapay zeka metodolojilerini doğru kurgulamak, yapay zeka öğrenme metotlarını daha iyi destekleyebilmek ve dinamik çıktıları daha efektif şekilde elde edebilmek için öncelikle kurumumuzdaki varlık yönetimini çok iyi bir şekilde yapmamız gerektiğini düşünmekteyim. Tüm varlıklarımızı görünür kılmak, obsolescence yani eskime yüz tutmuş varlıklarımızı düzgün şekilde yönetmek, Shadow IT'den mümkün mertebe kurtulmak ve bu şekilde varlıklarımızı yapay zeka akışlarına sunmak, daha iyi çıktılar sunmak için bize çok fayda sağlayacaktır. Bununla birlikte verilerimizi ve diğer tüm bilgi sistemleri varlıklarımızı en doğru şekilde klasife etmek, sınıflandırmak, yine en iyi çıktıyı üretecek yapay zeka metodolojilerinin üretilmesinde olmazsa olmaz önemli unsurlardan bir tanesidir. Bununla birlikte bilgi sistemleri süreçlerinin, bilgi sistemleri akışlarının yazılı hale getirilmesi, yani var olan bilinen hizmetlerin dokümante edilerek yapay zekadan faydalanacak bilgi güvenliği operasyon ortamlarına sunulması ve yapay zeka LLM metotlarının mevcut bilgi teknolojileri süreçlerimiz üzerinden desteklenilerek kurgulanması, yine var olan durumun bilinmesi ve var olmayan durumlar için de doğru playbooklar üretilmesi noktasında bizim elimizi kuvvetlendirecektir. Ve böylelikle en güvenilir alanı daha doğru kurgulayacağımızı düşünmekteyim.